Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Ee, ıspanak hazırlığı yapmıştık biliyorsunuz daha öncesinde ee, ve ıspanakla ilgili olarak da gübreledim. Her şeyini yaptım. Şimdi artık sadece ıspanağı toplamak kaldı. Bu arada nasılsınız, iyi misiniz? Umarım sağlığınız yerinizdedir, yerindedir. Ee, iki tane araç aldım. Bir tanesi bu ıspanak toplayıcı biçer döver. Bir tanesi bu ıspanağı rahatlıkla koyabileceğimiz römork. Yüksek, yüksek bir römork aldım. Ee, ki şu e, ıspanak gördüğünüz şu hazne yukarı kalkıyor ve aşağı inmiyor. Ee, bir tane palet çıkıp aşağı doğru e, veriyor. Bu arada buraya da bir tane ahır yaptım arkadaşlar. Ee, küçük bir ahır oldu. Yani küçük bir yer topladım. İnek işine girmeyi düşünüyorum. Eğer yapabilirsek e, bu danaları, inekleri, e, bunlar sıfır aylıkken aldım ben. O arada büyüttüm. Büyüdüler. Şimdi yavaş yavaş dana, dana oldular. Daha da büyüyecekler. E, burayı da şimdi sizinle beraber e, ıspanaklarımızı toplayacağım. Şuradaki danalarımız büyüdü. İnek oldu. Bayağı süt işine girmeyi düşünüyorum artık yavaş yavaş. Şimdi, şimdi biçer döveri şöyle güzelce toplayalım. Belden kırmalı olması güzel oluyor aslında. Baktığınızda bayağı bir rahatlık, kolaylık veriyor, sağlıyor. Dönüşlerde özellikle. Ama tutmak biraz zor tabii. Şimdi ne diyor bize? Aleti indir. Tamam. Çalıştıralım. Ve hazır. Şu yandan böyle toplamaya başlayalım. Yani bunu bayağı zaman aldı arkadaşlar yapmam. Şundan dolayı ben unutmuşum tabii. Ee, yanlışlıkla ayarlardan değiştirmişim. Hasat etmeme modu var bir tane. Yani hasat, hasat etmeme değil de e, tarla büyümesin. Ben o modu aktifleştirmişim. Haberim yok. Bekle ki bunlar büyüsün. üç dört dönem geçti. Yaz kış yaz kış. Baktım ayarlardan bir baktım ki ben bir hata yapmışım. Her zaman olduğu gibi. Bu hatayı neyse ki çabuk düzelttik. Güzelce hallettik işimizi. Şimdi burada kendime bir alan açıyorum, yer açıyorum ki rahatlıkla dönebileyim daha sonrasında. Almadığımız yerler kalmasın.
Biçer döverimiz de şuradan güzel görünüyor. Düz arazi olması güzel oluyor. Ee, her şekilde her istediğinizi yapabiliyorsunuz. Mesela buraya pirinç de ekersiniz. Bir şey olmaz. Durur yani. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, e, beğeni yap, yapmayı ve e, bildirim çanını açmayı unutmayın. Bildirim çanını açmanızdaki e, şu oluyor. Eğer bildirim çanını açarsanız benim yüklediğim tüm videolardan haberiniz olacak. E, size bir hatırlatıcı kurmuş olacak. E, bu hatırlatıcı ile beraber benim yüklediğim videoların hepsini izleyebileceksiniz. Böyle bir güzelliği var YouTube'un. İyi bir şekilde hızlıca toplayabiliyor. O güzel. Yani biraz daha böyle kilometresi yavaş ama e, yavaş gidiyor ama hızlı topluyor. Çabuk topluyor yani. Bu açıdan güzel bir şey. Şöyle. Tabii bu mandırayı açarken, yani bu çiftliği, ahırı falan açarken de bayağı bir para gitti. Bazı şeyleri satmak zorunda kaldım ama e, sıkıntı değil. Yani sattıktan sonra kiralamak daha mantıklı geliyor. Çünkü kiraladığınız zaman sizden günlük bir şey kesiyor. Zaten bu tarlayı bitirene kadar günlük geçiyor. Hani çok bir şey almıyor. Ama araç sizde olduğu zaman e, bütün masraflarını siz karşıladığınız için biraz daha gerçekten pahalı. Burayı nasıl yapsak? Burayı şuradan alacağım. Binanın arkasına geldiği için, yer olmadığı için mecburen buraya koymak zorunda kaldım. Çünkü bana yer kalmamıştı. Şuradan toplayacağım abi. Evet. Burada bana yer açılsın. Burayı biraz daha bir iki sıra daha alacağım. Nasıl? Güzel oldu, değil mi?
Şimdi burayı da biraz daha alalım. Bu ıspanakları da biraz alalım. Şöyle. Buraya kadar bir açıyla gelsin. Şuradan da giderken bu sırayı toplayalım. Ne oldu? Bu sefer bana daha rahat bir alan açılmış oldu. Aşağıdan da kare şeklinde bir daha alacağım. Yukarı çıkıp kaldığımız yerden devam edeceğim. Şimdi buraları aldık mı bizim işimiz bitmiş olacak burayla. Yani ağzının geniş olması güzel oluyor. Hepsini topluyor rahatlıkla. O bakımdan iyi bir şey. Bu makinenin de günlük kirası dört bin sekiz yüz euro gibi bir şey. Bayağı bir şey var yani, masrafı var. Az da değil bakıldığı zaman. Ya kiralayamıyorsun da hemen. Yani paran yoksa biraz işte yirmi bine falan düşmüşsen vermiyor kiralamaya. Sana diyor leasing yaptırmayacağım diyor. Kira yaptırmayacağım diyor. Para, para al öyle gel. Paranı bul öyle gel diyor bize. Tamam diyoruz abi biz de. Sen büyüksün. Buraları böylece güzel topladık mı? Bir şey kalmayacak. Bu aşağısı kal aşağısı kalıyor ama aşağıyı da zaten şimdi birazdan e, şeyden büyüttüğüm için, genişlettiğim için yan taraftan rahatlıkla alacağım. Yukarıya bir sıra kaldı. Diğer sırayı da zaten zaman sonra, şu an sıfır temiz tabii. Bir zaman sonra leş gibi olacak. Araba. Hele bir de yağmur yağdığı zaman, yağmur yağdıktan sonrasında hep çamur oluyor. Yerler bayağı bir çamur oluyor. Tekerlekler bayağı bir çamur topluyor. Hem ıslanmış oluyor hem de çamur toplamış oluyor. Güzel duruyor. Yani ıslak çamur duruyor bildiğiniz. Normal öyle hani şu anda tarladan topladığı gibi çamur değil.
Bunu buraya. Sonunu buraya sakladım abi. Sonunu buraya aldım. Şimdi buraları bir toplayalım. Kalan yerleri de alayım. Oyun dondu. <laughs> Oyun dondu arkadaşlar. Şimdi düzeldi. Demek ki oyunda donabiliyormuş. Ya bir oyun var, onu oynamak istiyorum da Star Citizen diye. E, oyunu bulamadım. Nereden yüklüyoruz? Yani Xbox'ta göremedim. E, Steam'de de göremedim. Eğer yükleyebilirsem onu, onu da bir oynayacağım. Size göstereceğim oyunu. Güzel bir oyun. Star Wars'un bir oyunu gibi. Yani şey, yıldızlar arasında geçiyor oyun. Dünyalara, gezegenlere ine-, iniyorsunuz. İşte planetlere iniyorsunuz. Oralarda şey gibi, yakın zamanda çıkan bir tane daha vardı hatta. Aynı oyun gibi. İsmini şimdi hatırlayamadım. Hatırlarsanız yorumlara yazın. Ee, ismini hatırlayamadım. Onun gibi aynı. Değişik versiyonu. Ama şeyleri, makineleri falan biraz izledim. Ee, şeyleri güzel. Makine diyesim geliyor. Hep uzay gemileri çok iyi. Bayağı güzel yapmışlar. Detaylı yapmışlar uzay gemilerini. Ama bana kalırsa multiplayer oynamak daha iyi. O tür oyunları multiplayer oynayacaksın. Daha güzel bence. Efektif olur. Yani çünkü bireysel oynadığın zaman oyun bir tadı olmuyor ya. Ama gördüğüm kadarıyla da birçok bug'ı var. Yani multiplayer'da bug özellikle gördüm. Adamlar, hani oynayanlar konuşuyorlar. Birçok bug'ı olduğunu söylüyorlar. Bazen bug'a giriyormuş oyun. Öyle bir durumu var. Şimdi son sırayı alayım burada. Son sırayı şöyle topladım. Burayı da aldık mı? Bunlar oynuyorlar kendi aralarında. beş kişi. beş tane dana. Koşturuyor duruyor.
Yemlerini falan veriyorum. Yemleri falan olunca tabii şu anda yaz ayı olduğu için aynı zamanda şeyler de var. Ee, ne derler ona? Yemleri olduğu için çimler de var. Onlardan da yiyorlar. Besleniyorlar. Şimdi ıspanakları topladım abi. Tek bir sıra kaldı. Bunu al götür konserveciye sat. Bak şuradan atıyor. Görüyor musunuz? Şimdi çıkacak. Ben toplamaya başlayınca şuradan içeriye doğru atıyor. Arka kapı kasanın da kapalı olmasından dolayı dışarıya hiç gitmiyor. Güzel mantık. Şöyle atıyor. Aşağısı mavi olan yerde konveyörü e, yukarı kaldırıyor. Yukarı taşıyor. Aşağıdan alıp yukarı taşıyor. Yukarıdan da e, hazneye bırakıyor. Hazneye bıraktıktan sonra zaten dolunca, tabii bu küçük bir yer olduğu için benim e, arazim şu anda küçük olduğu için yüzde elli altıya kadar doldurdu. Ama yüzde yüze doldurduğu zaman da e, konveyör açılıyor yukarıdaki. Şimdi göstereceğim onu da, hat açılıyor. Açıldıktan sonra boşaltım yapıyoruz. Şimdi burayla işimiz bitti. Hızlanabilirim. Ispanağımızı topladık. Bunu çekelim buraya. İçeride kapatalım. Bunker'ı yukarı taşıyacağım. Bunker böyle açılıyor arkadaşlar. Bakın şuradan gördünüz mü? Buradan hazır bir şekilde bizim ıspanaklar bekliyor. Şimdi ben ne yapacağım? Şimdi bu römorku sizden tam altına yerleştirmenizi istiyor. Yani şöyle ki hemen onu da göstereceğim. Şöyle geldim. Tam dibine yerleştirmek yerleştirmemi istiyor. O otomatik bırakacak ama şimdi oldu mu abi? Yok, kabul etmiyor. Bayağı bir altına gireceğim diyor. Şuradan sallana sallana gidelim. Bayağı bir altına gireceksin diyor. Şimdi bak ben tekrardan geliyorum.
Gördün mü? Yani şimdi geliyor. Hatta şöyle tam ortalayayım. Tamam, güzel. Yani hiç açık bırakmadan tam ortasına, altına istiyor bunu. Yaptıktan sonra da ben arabayı çekiyorum. Traktörü çektim. O kendi açık kalıyor. Ben e, oraya araca girmeden böyle duruyor. Araca girmezsem hep böyle kalacak. Düzelmeyecek. Acaba bunu ben ineklere verebiliyor muyum ya? Bakayım. Boşaltabiliyor muyuz buraya? Yok, boşaltamıyoruz. Tamam. Peki nereye bıra- bırakabilirim ona bakayım. Burası neymiş? Hayvan. Tahıl nehir silosu. Hemen buradan bakalım. Mandıramız var. Önemli noktalar. Üretim yerleri. Üretim yerleri şurada var. Kireç ulan bu. Çimento fabrikası. Çimentoyu ne yapacağım? Terzi dükkanını geç. Fırını. Fırın da olabilir aslında. Marangozu geç abi. Tahıl değirmeni diyor. Tahıl ama bu ya. Biz sebze ürettik ya. Olmaz o yani. Bıçıkhane olmaz. Şurada ne var? Konserve fabrikası. Evet, burası. Yeri işaretliyorum. Ve gidiyorum. Gelirken de bir şeyler alayım ya. Su falan. Bu hayvanların suyu yok. Lan kaldık burada. Ya bıraksana. Kaldım burada. Ne oldu da kaldık burada? Nereye takıldı bu? Ha, şu şey takılmış. Ama nasıl çıkacağım ki?
Neyse arkadaşlar, ben bunu buradan çıkartırım. Ee, çıkarttıktan sonra da hallederiz. Ispanak işimizi de halletmiş olduk. Ispanağı teslim edeceğim. Ettikten sonra e, mandıra süt işine giriş yap, girişmeye girişeceğim. E, bakalım nasıl olacak? Yapabilecek miyim? Tam emin değilim ama öğreneceğiz, yapacağız bir şekilde. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler. E, umarım beğenirsiniz. E, beğenirseniz dediğim gibi abone olmayı, beğenmeyi ve aynı zamanda e, bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin, unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.